Merhaba. Bugün size Ekber Dağlı'dan bahsetmek istiyorum. Ekber Dağlı benim Anadolu Lisesi'nden arkadaşımdı. Anadolu Lisesi'ne girdikten sonra yakın gördüğüm birisiydi. İkimiz de çocuklar tarafından, diğer çocuklar tarafından biraz dışlanan tiplerdik. Biraz yalnız insanlar, yalnız çocuklardık. İkimiz de çok okumayı severdik, bir şeyler yazmaya çalışırdık. Genelde başka çocuklar hoplarken, zıplarken biz kitap okumakla uğraşırdık. Şiir okumakla, felsefeyle ilgili bir şeyler karıştırmakla. Genellikle morfolojik olarak, görünüş olarak da çok cazip tipler değildik. Öyle güzel çocuklar değildik, çirkindik. Ve popüler de değildik zaten. Dışlanan tipler olduğumuzu düşünürdüm. Şimdi geriye dönüp bakınca kendi adıma aslında daha çok düşününce benim de bu yönde bir tercihim olduğunu fark ediyorum tabii. Yalnız kalmak aslında benim de tercihimmiş. İnsanların içine girmeyi sevmiyorum şimdi de. O zaman da sevmezdim. O zaman dışlandığım için, o zaman yalnız bırakıldığım için yalnızlığa alıştığımı da uzun süre düşündüm ama şimdi aynı fikirde değilim. Zaten benim pek de fazla paylaşacak pek şeyim yokmuş gibi hissediyorum son tahlilde. Neyse. Asıl konumuz zaten Ekber. Ama Ekber de ben de genelde kendi içine kapanık tiplerdik. Ve bu sebepten dolayı da bayağı güzel okurduk, iyi okurduk. Benim bütün teneffüslerim, öğle aralarım, her zamanım kitap okumakla geçerdi. Çocuklar hoplarken, zıplarken. Akşamüstü hani dışarı çıkılır, oynanır falan yine bisiklet sürülür. Kitap okurdum ben. Kendi halimdeydim. Tabii ki hopladım, zıpladım zamanlarda olurdu ama daha çok ilgim böyle bu yönlerdeydi. Ekber'in de öyleydi, öyle oldu, aşikardı, belli oluyordu. Çok bilgiliydi, çok zekiydi, çok güzel okuyordu ve çok güzel yazıyordu. Ekber'le bir gün akşamüstü Balıkesir'de, caddede karşılaştığımızda Balıkesir'de hükümet bahçesinin, hükümet konağının bahçesine gittik. Hep oraya gidilir genelde, gidilirdi. Sene 1994-93 falandır herhalde bu söylediğim olay olduğu zaman. O zamanlar giderdik, orada sigara içerdik, ne bulursak içerdik. Daha çok sigara içerdik, bira içerdik akşamları, kimse görmeden.
O gün o akşamüstü Ekber'e ben sorduğumda cebinde ne var diye, Ekber şu kağıtları çıkardı verdi. Bir tanesi harita metot defterine yazılmış. Şöyle küçük küçük kısa kısa şiirler, herhalde bir 8-10 tane şiir var bunda. Bir diğer kağıtta yine küçük bir ajanda kağıdında yazılmış iki şiir. Ve ajandada 1990 senesine ait, herhalde 1993-94 falandı bizim bu karşılaşmamız tahminen. Ben de cebimde ne varsa ona verdim. Böyle bir paylaşımımız olmuştu. Ve büyük ihtimalle şu fotoğrafı, aynı zamanda bu şarkının, bu yeni yayınlanan şarkının da fotoğrafı o akşam çektirdik büyük ihtimalle. Ve bu şiirler Ekber bana verdikten sonra sürekli okuduğum şeyler haline geldi. Çok iyi, bence çok çok olağanüstü şeyler. Hala öyle düşünüyorum. Ve özellikle daha liseye giden, lise 2'deki bir çocuğun yazamayacağı şeyler gibi düşünüyorum hala. Yani Ekber'i bu anlamda bir deha olarak görüyorum. Şiir üzerine veya yazın üzerine, edebiyat üzerine öyle birisiydi bence. Ekber'le çok sıkı fıkı değildik ama özel bir arkadaşlığımız vardı yine de. Birbirimizi anlardık, severdik. Ve bir akşam daha yine bu karşılaşmalardan birinde, bir akşamüstü bana bir kıza aşık olduğunu söylemişti. Kim olduğunu sordum tabii merakla. Ve okulda kimsenin beğenmeyeceği, kimsenin çok çekici bulmayacağı bir kızcağızın ismini söyledi. Bu beni şaşırtmadı çünkü aynı şekilde ben de aynı kız değil ama başka, yine tırnak içinde belki söylemek lazım, çirkin bir kıza ben de abayı yakmıştım. Bizim için güzel kızlardan hoşlanmak bile lükstü. Uzaktan bakıp beğenmek bile. Ve kendimize, kendi yalnızlığımızı, kendi mutsuzluğumuzu, kendi çirkinliğimizi görebileceğimiz bir ayna arıyorduk. Belki de aşk dediğimiz oydu. Ve öylece o kızlara ilgi göstermiştik. Ekber'i çok iyi anlamıştım. Ve Ekber onu söylediğinde, böyle böyle aşık oldum, şuna aşık oldum dediğinde üzülmüştüm çok. O kadar kötü durumda demek diye. Ben de benzer bir durumdaydım aslında ama Daha sonra bu şiirler bana dert oldu. Sürekli okuyup, sürekli etkisi altında kalarak bu şiirlerin vakit geçirdim. Uzun zamanlar geçirdim. Çok fazla şiir okuduğum halde, çok büyük şairleri okuduğum halde, şiirden çok hoşlanan birisi olarak bu şiirler, Ekber'in şiirleri hiç etkisini yitirmedi. Hala çok önemsiyorum ve çok çok güzel, müthiş, büyük eserler olarak düşünüyorum bunları. Ve Ekber başka bir şey yazarsa da haberim olsun, onun yazdıklarını kaçırmayayım diye kontakta kalmaya çalıştım. Ama olmadı. Biz üniversiteyi kazandıktan sonra o bildiğim kadarıyla bir üniversitede okumaya başladı ama orayı yarım bıraktı. Ondan sonra Balıkesir'e döndü bildiğim kadarıyla. Ben Ege Üniversitesi'ndeyken, tıp fakültesinde okurken galiba 3. veya 4. sınıftım. O dönemde bir sağlık sorunu için bizim üniversite hastanesine gelmişti ve bir akşam yine karşılaşmış olduk. Bu onu gördüğüm son akşam oldu. Ve konuşurken, sohbet ederken ona sordum tabii. Dedim ne yazıyorsun, ne okuyorsun, neler yaptın? Çok merak ediyordum. Hiçbir şey yazamadığını söyledi. Hiçbir şey elinden gelmiyordu. Çok iyi değilim dedi. Kafa olarak çok iyi değilim, ruhsal olarak. Ben de zaten psikiyatri isteyerek tıp fakültesine girmiş. Psikiyatrinin teorik konularına çok fazla ilgi gösteren, böyle felsefeye falan çok ilgi gösteren bir genç olarak, çocuk olarak, genç üniversite öğrencisi olarak ne olacak bana da oluyor falan gibi yorumlar yapacak oldum. O an Ekber'in o ifadesini unutamıyorum. Bana ciddi ciddi gözümün içine bakarak bu öyle bir şey değil dedi. Bu öyle bir şey değil. Ben hastayım dedi. Ben iyi değilim. Bende başka bir şey var. Çok ters giden bir şeyler var dedi. Durumun ciddiyetini o akşam anladım Ekber'le konuştuğumda. Çok kötü bir illetin pençesindeydi, belliydi. Daha sonra onunla tekrar görüşmedik. Çok da vefalı olmayan her arkadaş gibi ara ara ulaşmaya çalıştım ama beceremedim. Çok da peşine de düşmedim aslında. Çeşitli arkadaşlarımdan bilgi aldım ara ara, işte oradaymış, buradaymış diye. Durumu iyi değilmiş diye hep bir şeyler, bazı haberler geliyordu. Ve en sonunda 2-3 sene önce öldüğünü öğrendim Ekber'in.
Ona çok ilgili, onun için uğraşan ailesi de yardımcı olamamıştı. Hastaneye yatırılmıştı en son. Ve onun hakkında Ekber'le ilgili en son bilgi aldığım yine Anadolu Lisesi'nden ortak arkadaşımız dedi ki Hakan dedi, en son dedi zaten hiç bağlantı kurulamıyormuş. Tamamen bağlantı yok olmuş. Dünyayla, gerçeklerle falan hiç alakası kalmamış dedi ölmeden önce. Büyük ihtimalle ben Ekber'in ne yazdığını, ne yaptığını düşünürken, onun şiirlerinin peşinde koşarken aslında, onun yazabileceği, yapabileceği şiirlerin peşinde koşarken, o da kendi dehasıyla uğraşıyordu veya kendi hastalığı demeliyiz belki. Çünkü şu anda hastalık gibi görünen o şey aynı zamanda onun dehasını meydana getiriyordu bence. Öyle tahmin ediyorum. Naçizane fikrim bu yönde. Ve bu şiirleri yıllarca okuyup, yıllarca tekrar tekrar okuyup, çoğunu da hepsini belki ezberleyip ne yapacağımı düşünerek geçirdim. Bir ceset taşır gibi taşıdım bu şiirleri. Ne yapacağımı bilemeden gömsem mi, yaksam mı, yırtsam mı? Ve en sonunda bir tanesini beste yaptım. Beste haline getirdim kendim de söz ekleyerek. Bir kısmı Ekber'in, bir kısmı da benim olmak üzere şarkı sözü olmuş oldu şiirlerden bir tanesi. Ve onu da bugün yayınlıyorum. 2-3 gün içinde müzik platformlarına düşer ve siz de dinlersiniz. Ekber'in hikayesi çok üzücü, çok etkileyici. Yazdıkları çok etkileyici. Bu şiirleri sırasıyla nasıl olduğunu, nasıl olacağını ben de bilmiyorum ama paylaşmak istiyorum. Duyabilenler duysun istiyorum. Ekber'in izi kalsın. Ekber'in yazdığı o akşam lisedeyken daha cebinden o an çıkan şiirler ne kadar güzeldi, herkes duysun. Ve bu hikayeyi de bilin istiyorum. Onun nasıl bir insan olduğunu ve bu şiirlerin sahibinin en azından bir izi sizin de aklınızda kalsın. İşte böyle. Ekber gitti. Ekber gittikten sonra Ben de bir parçamı yitirmiş gibi oldum. Hayatımda okuduğum en güzel şiirlerin sahibi artık yok. Keşke onun gibi yazsaydım, keşke onun gibi yazabilseydim diye çok düşündüm. Bu şiirleri çalmayı, altına kendi ismimi yazmayı çok düşündüm. Çok yıpratıcı oldu bunlarla boğuşmak. O kadar güzeller ki. Ekber'i çok iyi bildiğim için, çok sevdiğim için değil, şiirleri çok sevdiğim için söylüyorum. Ekber'i de zaten bu şiirler sayesinde bu kadar önemsiyorum bir yandan. Bu da biraz haince aslında, alçakça geliyor bana ama zaten hepimizin birbirine küçük ihanetleri, attığı kazıkları olur değil mi? Hele de eski arkadaşlarım. İşte böyle. Bu da bu şarkının hikayesi. Gerçek bir hikaye. Gerçek bir şarkı.
Anlamın tavşan dişli fantezileri
Görüşmek üzere.
gerçek olur. Kapılarda açmış bir şarkı, umutsuz kobayı gerçekten acıdı kadar sonra sadece evinin dışında da.